Tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. İmparatorun doğum günü kutlu olsun. Sevgili Sinan abimizi bir alkış rica edelim.
Girdik mi? Girdik mi? Girdik mi?
Sinan Engin'i alkışlayın.
Sinan abimin doğum günü 4 Kasım ve hemen müziğimizi
Çok teşekkürler.
Ver narkozu ver.
alalım. Müziğimizi alalım.
Akrep burcusun yani.
Müziğimizi alalım.
4 Kasım sabaha karşı İstanbul Gültepe Yahya Kemal'de doğmuşuz.
Hakikaten sevdin ha.
Vay vay, Allah ömürler versin.
Vallahi mı?
Saat kaç bilmiyorum. Yükselenim ne onu da bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Rahmetli annem yaşasaydı sorardım.
Akşam 8'de doğmuşsun.
Allah rahmet eylesin.
İyi ki doğdun baba.
Ben.
Aa, Yaz arıyor. Yaz Yıldırım.
Oo.
Hadi bakalım. Sinan amcası.
Kapattı.
He?
Yaz kapandı.
Aziz Bey'in kızı mı?
Evet.
Aziz Bey'in kızı canlı yayında şu an Aziz Yıldırım'ın
Ha.
Dünyanın en akıllı, kendi yaş grubunun en akıllı insanlarından biri olabilir.
kızı. Çok akıllı ya. Çok akıllı bir çocuk o ya.
Maşallah.
Çocuklarından biri olabilir. Yaz Yıldırım.
Yaz çok akıllı ya.
Maşallah.
Yanaklarından öpüyorum güzel kızımızı.
İnanamıyorum ya. Çok çok akıllı bir kız.
Maşallah değil oğlum.
Geleceğin Fenerbahçe
Oğlum bir şey
Allah bağışlasın.
Başkanı.
Sağ ol Yazcığım. Çok teşekkür ederim güzel kızım. Öpüyorum seni.
Evet.
Bak.
birinden birini methederken maşallah değil çocuk.
Maşallah, Allah nazardan esirgesin.
Maşallah maşallah.
Ha.
Yaz hakikaten çok zeki bir çocuk.
Sevgili seyirciler, İmparator'un Instagram adresi Sinan Engin, İmparatorsuz.
Hadi bak, estağfurullah. Sinan Engin.
Yani Instagram'da İmparatorsuz. Sadece Sinan Engin.
Oh.
Sinan abinin kitleyin Instagram'ını. Kitleyin, ne yazıyorsanız yazın. Doğum günün kutlu olsun diye Sinan abiyi bir 1 milyon yapalım. Sinan abi 1 milyon.
Deme atın, deme atın.
Sen...
Kitleyin mesaj kutusunu sevgili seyirciler. Yayın sonuna kadar bakalım.
Bir yaş daha gitti. Ne çabuk geçiyor be. Daha dün gibi be.
Geçen sene hatırlıyorum. Bak tam 2024'te de kutladıydık. Tam 60.
Pasta vardı, pasta masta yemiştik.
Dün gibi.
Şimdi hiç kuru kuru.
Hatta Oğulcan geldiydi.
Tamam.
Mustafa geldiydi.
Oğulcan'la Mustafa geldiydi. Oğulcan'la.
Bak geçen sene Oğulcan'la Mustafa geldiydi.
Evet.
Bak çok iyi hatırlıyorum.
Oğulcan'la Mustafa gelmişti. Abi daha geçen sene bugün bizim Başar'la konuşuyorum.
Evet
4 Kasım.
Beni aradı Londra'dan.
Başar abi.
Dedim Başar böyle böyle. Abi dedi bir sene nasıl geçti dedi ya. Abi anlamadık ya. Bir sene ya.
İnanılmaz.
Hemen geçiyor ya.
Vallahi.
İnanılmaz.
Abi.
Hemen geçiyor ya.
Ya Sinan halimize baksana ne hale geldik ya.
Yok ya gayet iyisiniz, aslansınız ya,
Çok çabuk geçiyor ya.
Halimize bak ne hale geldik ya.
yapma ya.
Vallahi Rasim ya.
Çok iyisiniz, vallahi çok iyisiniz.
Yalnız bir şey dikkatinizi çekti mi? Şimdi Sinan'ın benim
Çok iyisiniz. Dün gibi hatırlıyorum Oğulcan'la Mustafa geldiydi
Muhabbete bak.
çok güzel.
bu
Türk filmi müziği rica ediyorum.
Sinan'ın benim doğum günlerimde böyle kutluyorsunuz sağ olun pasta falan geliyor.
Türk filmi müziği rica ediyorum.
Ben 12 yıldır buradayım. Biz burada Ahmet Çakar'ın doğum gününü hiç kutlamadık ya.
Ağustos aslında 12'de ama
Ben doğmadım ki oğlum kardeşim, doğmuş gibi yapmış.
Çünkü Ahmet Hoca 3 Ağustos.
He?
Ağustos ben.
yetmiyor, yetişmiyor onunki.
Aa, program yapmıyoruz.
3 Ağustos. Ahmet Hoca yaz çocuğu.
O yaz çocuğu evet.
Biz ne çocuğuyuz? Biz bahar çocuğuyuz.
Sen ne çocuğusun Rasim?
Biz 30 Nisan. Benim birkaç defa kutladık. 30 Nisan pazartesi, pazartesi denk geldi.
Rasim sen ne çocuğusun? Hangi şeysin? Yani hangi ay?
Ben İzmir çocuğuyum.
Yaz çocuğu mu? Bahar çocuğu.
Hangisi? He?
Ben İzmir çocuğuyum.
Abdülkerim abi siz?
Ben sonbahar çocuğuyum.
Çocuğuz.
Eylül. Eylül.
Güz çocuğu, güz çocuğu.
Evet.
Güz çocuğu.
Sen?
Ben bahar çocuğuyum.
Bahar çocuğu.
Erdem sen?
Ben yaz çocuğuyum.
<laughs>
Erdem hangi ay seninki?
Hadi maçlara geç ya.
Yaz çocuğuyum.
Maçlara geç kardeşim.
Rasim geç.
Haziran mıydı?
Maçlara geç.
Rasim geç. 3 ay önce sana ben operasyon çocuğu demiştim. Özür diliyorum.
Yok ya canımsın sen benim de.
Hani operasyon yapıyorsun ya onun için o.
Ben de bunu Mert Hakan'a dedim.
Değil mi?
Sonra Acun benden rica etti o zaman. Bir daha demiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Yaşlanıyor muyuz acaba? Neden diyeceksiniz?
Naçizane işte hepimiz.
14 sene önceki fotoğrafımızı gönderdiler demin.
Yaşlanıyoruz tabii ya.
14 sene önceki Ben hep söylüyorum. Yıllar sonra, 20 sene sonra, 30 sene sonra şuradan bir araba geçecek böyle.
Efsane efsane olacak.
Diyecekler ki 5 kişiden işte 3'ü hayatta veya ikisi hayatta. Allah ömürler versin abilerime, büyüklerime ömürler versin benim ekibime.
Allah versin. 50 sene sonra diyelim. 20 sene sonra herkes hayatta olur.
50 sene sonra buradan geçerken ya dönemin Hababam sınıfı tadındaki etkisi yaratan programı Beyaz Futbol buradaydı.
20 sene sonra herkes hayatta olur.
Burada kimler vardı diye işte Güdük Necmiler, Kemal Sunallar, Tarık Akanlar. Çok acayip bir
Ağlatma bizi Ertem,
Bak
dönemden
Ertem boş ver.
biz Ertem farkında değilsiniz
geçeceğiz.
Ertem doğum günü şimdi mutlu olalım, ağlatma bizi.
ama bak ben Apo abi, ben aynı zamanda medya tarihi üzerine uzman sayılırım. Bak samimi söylüyorum. Bu program şimdiden medya tarihine geçmiştir. 50 sene sonra da anılır. Anan kötü de anabilir ama anılır.
Tabii sövebilirler de bize.
Söyleyebilir ama 50 sene sonra işte yani 20 sene sonra herkes ayakta olur burada inşallah.
Çok
Ama 50 sene sonra çok zor.
Evet.
50 sene sonra geldiğinde de beyaz futbol <laughs> 20 sene sonra 85 olacak.
20'si ya 20'ye tavız ya, bu ne diyor ya? Ben 20, ben 20'ye, ben 15'e falan tavım abi ya.
Ne var 85? Bak Trump dünyayı yönetiyor neredeyse o yaşta.
Ne diyor ya bu?
Hadi geldik Fenerbahçe'mize.
20 sene sonra kesin diyor. Tövbe estağfurullah.
UEFA Avrupa Ligi'nde şanlı Fenerbahçe, temsilcimiz Fenerbahçe Viktoria Plzen karşısında
Ben tavım ya.
Kesin alır Fenerbahçe ya.
mücadele. Abi bir dakika, Hollanda puan durumunu bir görelim Ajax'ın.
Tartışılmaz ya.
Çünkü Viktoria Plzen'in Çekya Ligi puan durumunu da bir göreceğim. Ajax 4. sırada. Yani öyle söylendiği gibi son sıralarda falan değil. Liderler arasında 8 puan var. Evet, Ajax eski Ajax değil, onu söyleyeyim. Eski Ajax değil ama bir toparlama sürecine girme peşindeler. Yani Galatasaray'ın kesinlikle rehavete girmemesi lazım. Bizden daha iyi biliyorlar. Benim söylememe gerek yok. 11 maç 5 galibiyet 5 beraberlik, 1 yenilgisi var. Genelde berabere kalıyor. Hollanda'da kazanamıyor. 21 gol atmış, 15 gol atmış. Çok gol atıyor mu? Hayır. Çok gol atıyor diyemeyiz ama çok gol yiyor diyebilirim. Artı 6 averaj. Ajax'ın durumu bu. Çekya grubunda Fenerbahçe'mizin, Galatasaray'ımızın rakibini gördük. Fenerbahçe'mizin rakibi Viktoria Plzen. 14 maçta 7 galibiyet, 4 beraberlik, 3 yenilgi, 25 gol attı, 14 gol yedi. Viktoria Plzen'i ben sevgili Acun abinin döneminde Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi maçlarını anlattığım dönemlerde birçok maçını yakından takip ediyorduk o zaman anlatırken. Geçen sene, ondan önceki sene falan, 2 sene öncesinde. Viktoria Plzen 0-0 delisi bir takım böyle. Yani genelde hep 0-0 biter, uzatmalara gider 0-0. Gol atamaz, gol yemez, çok böyle delirtir. Yani böyle bir durumu söz konusu, takip edenler bilir. Şimdi bu hafta oynadığı maç geliyor ekrana sevgili seyirciler. Bu hafta oynadığı maç Viktoria Plzen'in Özet görüntüsü bir yandan ekranda. Bir sesi açacak mısınız yoksa böyle mi verelim? Böyle verelim. Evet arkadaşlar, böyle verelim diyor. Ses altta kalsın. Ses altta kalsın. Altta kalsın. Sevgili seyircilerimize de söyleyelim. Sonuç olarak önemli bir maç olacak. Önemli bir takım. Adu ve Jemelka'nın attığı gollerle 2-1 kazanıyor Viktoria Plzen. Sevgili dostlar, sevgili seyirciler. İkinci yarıda geliyor goller 63 ve 90+7'de. Şimdi Abdülkerim abi, bir puan durumunu verelim mi önce?
Evet canım.
Arkadaşlarım uyarıyor. Bir önce puan durumunu verelim. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'mizin puan durumu 14. sırada. Yani burası Fenerbahçe'ye hiç yakışmayan bir yer. Yani Fenerbahçe 3'te 3 yapmalı. Midtjylland bu sene fırtına gibi, teknik direktörleri çok konuşuluyor. İsmini unuttum şimdi ama şu anda Avrupa'da en gözde teknik direktör. Braga, Lyon, Zagreb, Pilsen, Freiburg. Saçma sapan bir yenilgi Dinamo Zagreb'e karşı. Yani bir geçiş dönemiydi o dönem diyelim. Hani bugün Fenerbahçe Dinamo Zagreb'le oynasa yani içeride dışarıda yener.
Herhalde o günkü 11'i bir daha hayatı boyunca
Ya Ederson 10 numarada oynayabilirdi o gün, değil mi Abdülkerim abi?
tabii kendi Tedesco Hoca o gün yaptığı 11'i bir daha görmek istemiyordur.
Çağlar sağ bek.
Çağlar sağ bek, sağ bek Semedo orta saha, 6 numara defans önünde Asensio falan filan.
Orta saha.
Böyle acayip bir kadro. Ve orada 3-1'lik bir yenilgi. Şimdi Viktoria Plzen'le ilgili şunu söyleyeyim.
DSP'yi verelim.
Viktoria Plzen Orta Avrupa takımları nasıl takımlardır genelde Ertem? Fizik açıdan çok yüksek, sert, diri takım, kompakt oynarlar, değil mi?
Sert. Mücadeleci.
Toplu halde defans yapıp toplu halde atağa çıkarlar. Fizik açıdan hep güçlü takımlar olur. Orta Avrupa takımları işte Çekya'dır, Slovaklar, Macarlar, Polonyalılar falan bu tiptir. Aynı böyle bir takım. Dolayısıyla bunlarla oynamak zor. Son kendi maçında da zaten 6-7 haftadır kazanıyorlarmış. Tabii kendi liglerindeki oynadıkları işte Teplici oluyor falan filan, böyle hani Çekya Ligi'nde öyle çok kalburüstü büyük takımlar da yok.
Evet. Hı hı.
Fakat mesela Roma'yı yenmeleri bana şey geldi. Yani beni ürküten şey, evet yani Roma'yı yenmeleri, evet yani Roma'yı yenebiliyorsa bir takım, yani Roma'yı yenebilecek gücü olan bir takım Fenerbahçe'yi yenecek gücü de vardır.
Tuhaf geldi. Ve Roma şampiyonluğa oynuyor bu sene.
Yani bir takım Roma'yı yenebiliyorsa Fenerbahçe'yi de yenebilir. Özellikle de kendi sahasında. İç sahada.
Evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe çok zorlu bir maça gidiyor. Ve bu ara Fenerbahçe zaten üst üste de şeyli maçlar oynadı.
Stuttgart gibi zor maçtan sonra Antep gibi zor bir deplasman. Üstüne zor bir deplasman daha Beşiktaş maçı. Şimdi buradan da kalkıp şeye gidecek. Viktoria Plzen deplasmanına gidecek. Fenerbahçe açısından her türlü zor bir maç olacak.
Evet.
Yani bir kere çok zor bir maç olacak. Buradan çıkacak hiçbir sonuç benim için sürpriz olmaz. Yani 3 skorunda çıkabileceği bir maç olacak. Çatır çatır bir maç olacak. Fenerbahçe takımı eğer burayı kazanırsa, kazanıp dönerse ben 8'in içinde olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
İstanbul'da Ferencvaros'u falan yeneceğini düşünüyorum. Artık kalan maçları da Fenerbahçe'nin müsait, kazanmak için müsait olan maçları fikstüre de bakarsak görürüz biraz sonra fikstürü koyacaklar Fenerbahçe'nin kalan maçları da.
Hı hı.
Buradaki bir puan da çok iyidir. Yani yenilmeden dönerse Fenerbahçe iyidir. 3 puan alırsa da
Fikstürü versenize, bu maçı anlatacağım birazdan.
8 yani 8, ilk 8'e girer diyorum eğer bunu yenerse. Bak Viktoria Plzen'i yenerse ben içeride Ferencvaros'u yeneceğini düşünüyorum.
Ferencvaros Macaristan. Brann Norveç. Brann çok iyi bu sene.
Buran zor olacak. Ben burada Aston Villa, bir tek İstanbul'daki Aston Villa maçında Fenerbahçe'nin kazanırsa bayağı bir sürpriz olacağını düşünüyorum.
Zor takım.
Aston Villa şu aralar var ya, hakikaten çok şey bir takım. Çok diri bir takım.
Kötü başladılar, iyi gidiyorlar.
İyi gidiyorlar. İyi bir takım. Diğer maçları Fenerbahçe Viktor Plzen'i kazanırsa Ferencvaros'u kazanır. Brann'ı kazanabilir. Aston Villa'yı kazanamaz gibi duruyor bende.
Brann iklim, yani çok sert bir iklim, soğuk.
Evet. Soğuk, oralara gitmek de zor.
Yani ondan korkuyorum. Bir de orada su içeyim falan böyle.
Ama Fenerbahçe bu Viktoria Plzen deplasmanını, evet.
Sakatlıktan korkuyorum Allah korusun orada yani.
Yani Plzen deplasmanını kazanırsa Fenerbahçe evde nasıl açılacak?
Önü açılacak.
Deniz, derya gibi.
Sinan abicim, Fenerbahçe, Viktoria Plzen.
Viktoria Plzen'in şu an kaç puanı var?
Fikstürü getirir misiniz?
Bir bakalabilir miyiz?
5. sırada galiba. UEFA Avrupa Ligi'nde mi?
Burada Avrupa Ligi'nde.
UEFA Avrupa Ligi'nde Viktoria Plzen'e bakıyorum, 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 bakıyorum.
7 puanı var.
7 puan. 3 maç 7 puan. 2 galibiyet, 1 beraberlik.
Güçlü bir takım. Belki de Fenerbahçe'nin en zor maçlarından bir tanesi.
Evet.
Ama benim içimde öyle bir hırs var ki Fenerbahçe'de bir şey başladı. Kaybetme alışkanlığında vardı eskiden. Yani kaybeder diyor ama şu an kazanır.
Şimdi kazanma alışkanlığı.
Kazanma alışkanlığını kazandı. Bir de biraz kısmetli, şanslı bu Saadettin Saran'dan dolayı mı bilmiyorum, Tedesco'dan mı, bir de kazanma futbol şansı da var. Ben Fenerbahçe'nin Viktoria Plzen'i yeneceğini düşünüyorum. En azından yenilmeyeceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Ben oradan kazanıp geleceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Ahmet Hocam.
Vallahi şimdi temelde Fenerbahçe taraftarı ve camiası için bu grup maçlarında kötü sonuçlar toz kaldırmaz. Fenerbahçe taraftarının şu anda kitlendiği olay bana göre 3 hafta sonra oynanacak, 1 Aralık'ta oynanacak Galatasaray maçı. Ha baktığım vakit burada takımların yarıdan fazlası, %70'i Fenerbahçe'den kötü takım.
Bu da Viktoria Plzen'de dahil, Ferencvaros da dahil. Oysa ki Fenerbahçe kendisi kadar veya kendinden bir tık öndeki iyi takımları da yendi. Nice'i yendi, Stuttgart'ı yendi. Normal şartlar altında Fenerbahçe, Pilsen maçı berabere bitti.
Peki.
Berabere bitti bu maç.
Rasim Ozan Kütahyalı'ya bir gelelim. Rasim'cim, Fenerbahçe Viktoria Plzen deplasmanında.
Bilimsel lütfen.
Bilimsel. Sert bir takım, sıkı bir takım.
Ne yapıyorsun be oğlum? Ne yapıyorsun? Atomu mu parçalıyorsun ya?
Bilimsel baktığımda Ertem'cim Fenerbahçe alır. Ama hesap ettim yani orada.
Ne hesap ediyorsun ya? Bize demiyoruz bir.
Fenerbahçe alır diyorum ben. Allah Allah, kötü bir şey dedik ya.
İçimizde en çok da iyi tahminleri o yapıyor biliyorsun değil mi?
Yok böyle bakıyorsun bakıyorsun. Niye bu?
E bak Sinan abi çok dürüstçe bir şey söylüyor. Söyler misin Sinan abi bir daha?
İçimizde en doğru tahminleri sen yapıyorsun.
Aynen öyle.
<laughs>
En başarılı futbol adamı içimizde sensin.
Kesinlikle.
Hayır. Tartışmasız en başarısızı benim ama tahmin tutuyor.
Hayır. İçimizde hayır.
Estağfurullah.
İçimizde en iyi futbol <laughs> tahmini yapan sensin.
<laughs> Futbol tahmini doğru.
Ya sana bir atasözü söyleyeyim mi?
Ama futbol
En kötü ben.
Özeti
adamı
Sana bir atasözü söyleyeyim mi?
vereceğiz.
En kötü ben.
Sinancığım sana bir deyim söyleyeyim mi?
Kim?
Türk deyimi.
eyvah.
Hadi ya, ne alakası var?
Geri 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 geri.
He? Abdala malum olur derler biliyorsun değil mi?
Ben aptal mıyım?
Abdal.
Abdal.
Aptal bilge adamdır ama.
Bravo.
Aptal.
Sevgili seyirciler, özet.
Evet.
Kaygısız aptal vardır.
İşte ben de Abdala dedim. Abdala. Yani sen var ya bu devrin abdallarından birisin.
Aptallarından ben. Bilge
Teplice,
Bilgi adam.
adam, bilge adamım.
Çekya Ligi'ne gidiyoruz.
Tabii.
Teplice, Viktoria Plzen karşılaşmasını
Herkese methetmem böyle.
Ertem Çekya milli takımı Fatih Terim istiyordu.
izleyeceğiz.
Ne oldu o iş?
İstiyorlar.
Bayağı istiyordu Fatih Hoca'yı.
Hala istiyorlar.
Fenerbahçe bu maçı en az iki farklı kazanır.
Ağzın bal yesin ya.
Bak Fenerbahçe bu maçı en az, Fenerbahçe tabii oynayacak.
Allah ağzın bal yesin.
İnşallah.
Fenerbahçe oynayacak. En az bu maçı iki farklı kazanacak, göreceksin.
Ben mesela şeyi merak ediyorum. Çıkaracağı 11'i merak ediyorum. Rotasyon, ben bayağı rotasyon yapabilir diye düşünüyorum.
Allah aşkına şu neneyi falan oyna. Abi nene falan oynatma ya. El falan bırak Allah aşkına ya.
Hakikaten ya.
Belki Duran'la başlayabilir bu maça diye düşünüyorum.
Bırak Allah. Jhon Duran'la Talisca'larla falan oyna ya. Bırak El Nesri neneleri falan ya.
Fenerbahçe'nin alması lazım.
Suare'ye dikkat bak. Burada yine görüyorum. 19 numara Suare'ye dikkat. Çok acayip toplar atıyor. 80 Adu'ya dikkat edelim.
Galatasaray'a gelelim. Galatasaray.
Galatasaray. O maç tahminleri vereceğim ya. Birazdan vereyim Sinan abicim. Hatta şöyle Samsunspor'un bir fikstürünü görelim çok.
Görelim.
Onlar hamhumla oynuyorlarmış.
Samsunspor'umuza evet konferans ligi Samsunspor Hamrun'la oynuyor.
Samsun Spor'umuz da şahane gidiyor ha. Samsun Spor'umuz da çok iyi gidiyor.
Samsunspor'umuza kocaman bir alkış yapalım mı ya? Bravo Samsunspor'a. Hem bir de şöyle bir şey. Bir takım hem Avrupa'da ilerleyip hem de ligde aynı şekilde hocam, aynı momentumla
Abi
Aynen, aynen.
yürekten kutluyorum
dün var
Ve bir şey
Samsun.
ya, dün
söyleyeyim sana.
Reis ve öğrencileri.
En zor 3 takımdan ikisini yendiler.
Konya'yı Konya'da fena yaptılar.
Bak ikisini yendiler.
Samsun
Evet.
Hamrun ne ya Hamrun?
Spor, Samsun
Malta.
Malta.
Hamrun.
Hamrun, Hamrun.
Hamrun takımının içinden geçer.
Değil mi?
Samsun.
Tabii canım
Bak.
Nerede maç?
ya.
En az 2-3 farklı Samsun kazanır.
Samsun'da.
Samsun'dan maç. Evet.
Samsun'da. Samsun en az 2-3 farklı maçı kazanır.
Bizim zor maçımız bence Mainz maçı. O zamana kadar da garantileriz.
Ya fark etmez ki bana göre AEK Atina maçına kadar Samsun 4'te 4 yapacak.
Kesin ya, baksana Samsun çıktı ya. Şuraya bak ya. AEK'yı da geçer hocam.
AEK ile evinde yenilmediği takdirde çıktı. İlk 8'desin.
Ya hocam Legia Varşova'yı deplasmanda yenmek
Ya Legia Varşova'yı yendi.
Tabii.
Varşova'da yendi ya.
büyük olaydı. Dinamo Kiev'i Samsun'da yenmek bir puan durumunu bir görelim.
Sağdan sildi.
Puan durumunu görelim.
Hamrun.
Samsun Spor'umuz 4. sırada, helal olsun.
Baksana hocam ya.
2 maç 6 puan.
4 ama 4 ama avarajla 4. Aslında birinci.
Averaj da evet.
2 AEK Kıbrıs. Kıbrıs'taki.
İnşallah yani böyle devam eder.
AEK Yunanistan mı Kıbrıs mı?
Yunanistan bir de AEK'nın Kıbrıs versiyonu var hocam.
Yunanistan AYK Yunanistan.
Ya.
Bak ama Kıbrıs yazmışlar. 2.
AYK.
AEK Kıbrıs. AEK takımı Kıbrıs.
Güney Kıbrıs'ın mı arkadaşlar?
Güney Kıbrıs falan olabilir.
Bunu kaldırın. Bu Kıbrıs yazmayalım. Güney Kıbrıs yazalım oraya.
Tabii tabii doğru, Güney Kıbrıs.
Güney Kıbrıs. Orada yazım hatası var.
Rum kesimi.
Güney Kıbrıs Rum kesimi. Öyle yazalım. Bunu hemen kaldıralım.
Aa, bir dakika o zaman.
GKRY.
Hemen kaldıralım.
O zaman bir dakika. Mainz maçına kadar.
Kaldırsanız arkadaşlar.
O zaman bir dakika, AEK Kıbrıs'sa, Kıbrıs Rum kesimi ise biz Kıbrıs Rum kesimine gidecek Samsun.
Allah Allah.
Ay maç Samsun'da.
Samsun'da. Ha.
Maçı şeyi koysana.
Neyi hocam?
Fikstürü.
Fikstürü vereyim.
O ya ben AEK Atina AEK zannettim, bu Limasol AEK galiba Ertem.
Hayır, AEK dahil olmak üzere
Evet.
Limasol.
15 puanla Mainz maçını 15 puanla çıkar Samsun.
Kesin. Hocam Yunanistan'ın AEK'sı olsa da bence.
Ya orada da avantajlı Samsun ama
Limasol AEK'yı daha rahat eder.
Önce bu hamrunu bir hamhum yapsın yesin de bir hamrunu bir hamhum yapsın.
Hamrun. Hamrun diye takım mı olur ya?
Ondan sonra bakarız. Onu bir önce onu
Marek Hamsik vardı onun gibi.
Bir şey söyleyeceğim.
geçelim. Ondan sonrası
Yunanistan temsilcisimiz. Kıbrıs niye yazıyor ki orada anlamadım. Yunanistan temsilcisiymiş.
ben de ilk defa duydum.
Niye Kıbrıs yazıyoruz oğlum biz?
Ben ilk defa duydum diyecektim demedim.
Emir doğru değil mi?
Ben
Yunanistan.
Anortosis vardı. Anortosis vardı.
Anortosis.
Trabzon oynadıydı.
Sevgili seyirciler, Samsunspor'umuza da başarılar diliyoruz ve en sevdiğiniz bölüme geliyoruz.
Hadi bakalım.
Şu 17 numarayı verseniz önce bir Süper Lig şampiyonluk oranlarını öncelikli olarak.
Hayda.
17 numarası Süper Lig şampiyonluk oranları. Galatasaray 1.23, Fenerbahçe 3.05, Trabzonspor 8.50, Beşiktaş 80.
Oo.
mantıklı.
Beşiktaş bitti ya.
Ama 1 Aralık'ta 1 Aralık günü yani Fenerbahçe Galatasaray maçı oynandıktan sonra
Yabancı hakemli Kadıköy maçı hocam.
1.65'e 1.65 verebilir Galatasaray Fenerbahçe'ye.
Oo.
Abartma hocam.
Trabzon'a da getirebilir eğer Trabzon'da o da yanaşacak. Şu an için normal.
Sinan abi mantıklı mı? Şampiyonluk oranları sizce?
Şu an itibariyle
1.23, 3.05, 8.5 Beşiktaş'a bak. 80.
Beşiktaş bitmiş.
Ya zaten Beşiktaş bitti.
Değil mi? Aynen.
80 yine iyi vermiş yani. Beşiktaş şampiyonluk iddiası yok.
ne olacak ya, 800 mü versin baba 80?
Yazık abicim yani. Yani vermez buradan hani bir şey söyleyeceğim sana.
80.
Normal olarak sıralamaya koymazsın.
Tabii.
Bitmiş 12 puan yani dalga mı geçiyoruz yani? Yani bir tane takım değil, 3 tane takımı geçeceksin.
Ay. Bitmiş.
Ha, Trabzon'u geçeceksin, Fenerbahçe'ye geçeceksin.
Tabii.
Galatasaray'da arka arkaya kazanacak.
Bitmiş durumda.
Nereye abi sen nereye yapıyorsun ya?
Öyle şey olur mu ya?
Tabii üstünde 3 takım varsa 3'te değil.
Yazık günah. Üstünde 3 tane takım var yani.
Bu 3'te değil.
80'i falan önemli ki 80'i 800'ü falan.
Evet.
Şampiyonluk.
Beşiktaş dördüncü değil ki ligde. Yanlış mı biliyorum ben?
Yani
6 mı 7 mi ne?
Tabii daha ondan fazla başka takımlar da var Beşiktaş'ın önünde.
şampiyonluk tabii şampiyonluk. Yani senin şampiyonluk iddian yok yani. Senin normalde büyük kulüp, hani büyük takım, büyük camia olduğun için bu oranları sana vermişler.
Tabii. Aynen öyle.
Tabii aynen.
Yoksa hiç alakası yok yani.
Samsun niye yazılmamış buraya?
Tabii Samsun'da yazılabilir teknik olarak.
Yazık günah ya. Beşiktaş her sene Kasım'da, yıllardır Kasım'da avlu atıyor Beşiktaş ya.
Bu sene Ekim'de attı hatta.
Yazık günah ya.
Evet ama Serdal Adalı sözünü tuttu.
Yazık günah.
Başkan adaylığında öyle demişti. Artık Kasım'da havlu atan Beşiktaş görmeyeceksiniz demişti.
Ekim'de avlu attı. Ekim'de avlu attı.
Ekim'de attı, Kasım'da atmadı.
Bak 2021
Sözünü tuttu. Değil mi hocam?
Kasım'da attı, dün attı.
şampiyonluğu bile
Yok hocam dün olur mu
Abi
anılmıyor artık, tesadüf gibi
ya?
bak Rasim'cim, Beşiktaş
algılanıyor. Ha, söyle Sinan abi.
Sözünü tuttu bence. Ekim'de attı.
camiasında eğer birbirleriyle samimi bir ortam oluşmazsa, birbirlerine destek olmazsa, eski başkanların hepsi, dışarıdaki kalanların hepsi farklı.
Dedi Kasım'da atmayacağız.
Yani çok ağır konuşmak istemiyorum.
Hasan Arat kulüpten ihraç edildi ya. Ha, konuş konuş.
Ağır konuşmak istemiyorum ama herkesin bir grubu var.
Konuş Sinan abi.
Herkesin bir taraftar grubu var.
Cemaatleşme var değil mi?
Yani bölümde artık. Yazık günah. Hani bir başkanın arkasında toplanan da o hayır başarısız olsun biz gelelim. O başarısız olsun.
Aynen. Herkes öyle düşünüyor.
Bak bugün seçimi kazanan, bugünkü başkan mevcut değil mi? Bu kaybediyor değil mi Ertem?
Evet.
Bu kaybettikten sonra gitti. Başka başkan geldi. Bu şimdiki başkan tenzih ediyorum, ismen söylemiyorum. Onun grubu tekrar bu muhalefet
X,
Tekrar bir yere
yapıyor.
Y, Z evet.
geliyor.
Herkes devamlı, herkes devamlı muhalefet. Böyle dönerli, dönerli.
Tabii.
3-5 tane başkan, eski başkanlar arkasında.
Tam bir fetret devri.
Olmaz.
Tam Fetret devri.
Bugün sana,
Bravo.
Tam fetret.
bugün sana, yarın ona.
Mükemmel bir yorum.
Fetret devri.
Bravo.
Ya bak bugün sana, yarın ona. Bugün diyor ki sen bana zamanında böyle yaptın. Ben de şimdi sana. Öteki kaybediyor, ben. O ona ben. Devamlı dönerli birbirlerine.
Bak Sinan abi şunu söylüyor.
Olan koskoca Beşiktaş camiasının oluyor.
Evet.
Koskoca Beşiktaş'ın büyük camianın taraftarını oluyor.
Çok doğru söylüyorsun.
Adamlar yazık ya. Bugün TikTok'ta, MikTok'ta neler çıkıyor karşıma. Bir tane kilolu bir beyefendi var abi, sakallı.
Üzülüyorsun değil mi?
Bir konuşuyor. Ya inanılır gibi değil ya. Yazık abi Beşiktaş taraftarına. Yazık ya. Hakikaten yazık. Her gelen başkan kendi şeyi için, kendi grubunu yaratıyor, kendi koltuğu için bir muhalefet oluşturuyorlar.
Grubunu yaratıyor.
Yazık günah, ne bileyim ya.
Twitter trolleri.
Sen gittin mi? Sen gittin mi 2 gündür toplantılara
Konuşmak bile istemiyorum ya.
Skor
gittin mi sen?
Yani gitmez.
tahminlerini alalım. Skor tahminlerini alalım. Hemen sevgili seyirciler. Bir de şöyle skor tahminlerine.
Hiç yalan.
Ajax
Şampiyonlar Ligi.
Başlayayım mı?
Galatasaray.
Başlayayım mı?
Sinan abicim. Evet, Ahmet Hoca ile başlayalım.
Ajax Galatasaray berabere biter.
Skor
Evet.
Viktoria Plzen Fenerbahçe berabere biter. Samsun Hamrun en az Samsunspor en az 3 farklı alır. 3 ve üzeri bir farklı alır.
Abdülkerim abi, Ajax Galatasaray.
1-1.
Viktoria Plzen Fenerbahçe.
1-1.
Samsunspor Hamrun
2-0.
2-0.
Aynı şeyleri söyledik aşağı yukarısı. Apo.
Ben aslında Fenerbahçe kaybeder diyecektim.
Rasim.
Niye?
Allah korusun.
Ters manyel, ters manyel.
Hocam evet hocam ben bu aralar Fenerbahçe kazanamaz dediğim her maçı
Allah korusun.
Sen ters manyel, ters manyel bu.
kazandı. Ben Stuttgart'ı yenemeyiz dedim.
Anladım.
Stuttgart'ı yendik. Ay, öyle mi devam etsem acaba?
Ajax 1.
Totem bozuldu hocam.
Bilimsel tahminlerimi ifade. Ajax 1. Galatasaray 2. Viktoria Plzen 1. Fenerbahçe 3.
Bu da mı totem?
Samsunspor 4. Hamrun 1.
Bir gol yedik.
Evet.
Bir tane atar duran top falan.
Sinan abicim, Ajax Galatasaray.
Ajax 0, Galatasaray 2 veya 3.
Doğru inşallah.
Viktoria Plzen Fenerbahçe.
Viktoria Plzen atabilir bir tane. Fenerbahçe savunma 1, Fenerbahçe 3.
Samsunspor Hamrun.
2-0 Samsunspor kazanır.
Ben Ajax Galatasaray
Bir 9 puan daha diyorsun he?
Galatasaray 2-1 ya da 3-1 kazanır diyorum.
Haydi inşallah.
Viktoria Plzen Fenerbahçe, Fenerbahçe 4-1 kazanacak. Görürsünüz. Bak skor veriyorum 4-1.
Ben de 4-1 dedim. 3-1 dedim ben pardon.
Siz ikinizden biraz totem havası koktu bence.
4-1 kazanacak. Ben hiç totem yapmam. Ben totem yapmam. Ben Fenerbahçe'ye çok inanıyorum.
Ertem gördüğünü söyler.
Fenerbahçe'ye de Galatasaray'a.
Samsun
Fenerbahçe 4-1 kazanacak. Bak bu lafımı unutmayın.
İş ağzın bal yesin.
Samsunspor'da 4-0 kazanır. Öyle frikik mirikik olmaz.
İnşallah.
4-0 5-0 kazanır Samsunspor.
Ağzın bal yesin.
Hafta sonu
Oo.
Rasim, Trabzonspor, Alanyaspor,
Trabzonspor alır.
Antalyaspor, Beşiktaş,
Beraberlik.
Kocaelispor, Galatasaray,
Galatasaray alır.
Fenerbahçe, Kayserispor.
Fenerbahçe alır.
Sinan abicim, Trabzonspor, Alanyaspor,
Trabzonspor kazanır.
Antalyaspor, Beşiktaş.
Beşiktaş kazanır.
Antalya bugün Eyüpspor'u yendi İstanbul'da.
Evet.
Antalya küçümsemeyin.
Kocaelispor, Galatasaray,
Galatasaray kazanır.
Fenerbahçe, Kayserispor.
Fenerbahçe kazanır.
Ahmet Hocam, Trabzonspor, Alanyaspor,
Trabzon kazanır.
Antalyaspor, Beşiktaş, Kocaeli Galatasaray,
Berabere biter. Kocaeli yenilmez.
Yo.
<laughs> Buna ne oluyor arkadaş?
Totem yapıyor ya. Bırak Allah'ını seversen ya.
Aa diye.
Fenerbahçe, Kayseri.
Fenerbahçe kazanır.
Abdülkerim abi, Trabzon, Alanya. Karadeniz, Akdeniz.
Hayır. Tam bir Karadeniz Akdeniz.
Evet. Dört büyükler kazanır diyorum. Dört büyük takım kazanır.
4'te 4.
Dört büyük takım kazanır diyorsun.
Evet, dört büyük takım kazanır.
Sen ne diyorsun?
Yalnız içeride yani en tehlikeli maç bence çok formda olmasına rağmen Trabzon Alanya. Çünkü Alanya çok
Tabii.
Bravo.
Güçlü maç, güçlü maç.
çok ters takım. Bak bu Alanya takımı çok ters takım ve çok rahatlar.
Bravo, bravo, bravo. Ters takım aynen.
Ne şeyleri var düşme, ne seyirci baskıları.
Aynen, aynen.
Çıkıyorlar hocam, her yerde aynı toplarını oynuyorlar.
Teknik direktörleri müthiş. Vitor Pereira Sporting Lisbon'dan kovuldu ama boşuna da getirmemişler Sporting Lisbon'un başına.
Evet. Aynen öyle. Ama şu var.
Ruben Amorim'den sonra.
Trabzonspor şehir olarak çok havaya girdi.
Tabii.
2 hafta önce Trabzon'da tribünler neredeyse bomboştu.
Havaya geldi. Aynen.
Bakın Trabzon hele Galatasaray maçındaki o performansından sonra ben Trabzon seyircisinin bu maçta full yapacağını, dolayısıyla o coşkuyla Trabzon'un kazanacağını söylüyorum.
Tabii. Karagümrük'le Eyüp adım adım küme düşmeye doğru gidiyor Ertem.
Ama içlerindeki en
Allah korusun.
Karagümrük ve Eyüp.
tehlikeli maç Trabzon'un maçı gibi duruyor.
İkisini de çok seviyorum. Ben
Trabzon'un dikkat etmesi lazım.
İstanbul takımları.
de burada yorum yapamayacağım maç Trabzonspor Alanyaspor maçı. Katılıyorum Abdülkerim abiye.
Trabzon'un dikkat etmesi lazım.
Maçın favorisi Trabzonspor ama iddia diliyle konuşayım. 1-0 çifte şans diyeyim. Yani Trabzon Alanya maçı.
Burada bana göre burada en tehlikeli maç Kocaeli Galatasaray maçı.
Ertem Antalya Beşiktaş maçında da yorum yap. Yapma Allah severse ya.
Görürsünüz.
Ben size söyleyeyim.
O maç 5'te.
5'te.
En şey maç Antalya Beşiktaş maçıdır. Sürpriz.
Antalyaspor Beşiktaş maçı, üzülerek söylüyorum.
Sen söyle hakikaten, sen sonuçları söyle.
Beşiktaşlar Antalyaspor kazanacak.
Oo, ben beraberlik dedim.
Evet.
Ertem beni de açtı.
Kocaeli Spor Galatasaray
Galatasaray alır Ertem.
berabere biter.
Oo.
Oo, Ahmet Çakar'la ikisi
Kocaeli Spor Galatasaray berabere bitecek.
Ertem neler söylüyor
aynısı.
Fenerbahçe Kayseri, Fenerbahçe handikaplı kazanır.
ya?
Kocaeli Galatasaray.
Fenerbahçe handikaplı kazanır.
<laughs> Neler söylüyorlar Ertem abi.
Kocaeli Spor kaybetmez. Antalyaspor Beşiktaş'ı yener. Trabzonspor'un bence en az Galatasaray kadar zorlanacağı bir maç.
Fakat senin dediklerin çıkar da
Hayda.
Abi
veya benim ya Kocaeli puan alır ise lig Kasım'da 9 Kasım'da yeniden başlar.
Sen ne diyorsun ya?
Evet.
Kocaeli puan alırsa
Kocaeli'nin
Aynen öyle.
devrim olur, devrim. Devrim olur ligde.
Niye almasın?
defansı dayanamaz hocam. Ben
Dayanamaz
Kocaeli maçı
defansını
hocam, dayanamaz.
17'de.
falan çok problemli buluyorum çünkü Kocaelispor'un
Bravo, bravo Sinan.
Kocaeli maçı 17'de.
Bakacağız.
defansını falan. Tamam var hücumda
Rahat alır diyor, rahat alır.
Galatasaray Perşembe günü gelecek İstanbul'a.
etkili oyuncuları var ama defansı dayanamaz Kocaeli.
Perşembe günü gelecek, antrenman yok.
Ne?
Cuma. He?
Kime antrenman yok?
Sadakat Hanım nerede Ertem?
Dur ne bileyim Sadakat Hanım'ı ben.
Ya bir tutturdunuz sakatlık.
Cuma günü gelecek akşam saat Cuma günü bir antrenman Galatasaray. Cumartesi yine antrenman. Pazar günü 17'de Kocaeli'de İzmit'e gidecek. Yani Ajax maçından
İzmit burası canım, Kasımpaşa gibi.
Çok uzun yol deplasman.
Ertem İzmit İsmet Paşa stadı vardı.
Yorgun.
O duruyor mu?
Çok, çok uzun yani.
ya İzmit İsmet Paşa stadı mükemmeldi.
Aa, efsane bir stat ya.
Evet. Kocaeli'ye selam. Evet, program bit. Orada maç öncesinde sizlerle olacağız. Yarın da yine yayınlarımız olacak. Karabağ antrenmanına gideceğim. Basın toplantılarına gideceğim. Buradan Karabağ'a selam olsun. Sevgili seyirciler, Karabağ bölgesi biliyorsunuz çok zorluklarla mücadele etmiş. Ayakta kalmış, çok diri ruhuyla, gücüyle, azmiyle, mertliğiyle o topraklarda hiçbir zaman Azerbaycan bayrağını indirmemiş bir bölge. Buradan bütün Karabağ halkına kocaman sevgiler. Şöyle bir şey izledim. Karabağ savaş zamanında bile, savaş döneminde bile futbol takımı maç yapmaya gidiyor. Maç yapmaya gidiyor. Komutanlarına diyorlar ki ya biz artık maç yapmayalım. Maç falan yapmayalım, cepheye gidelim. Hayır diyorlar. Siz sahada oynamaya, sahada savaşmaya devam edin. İşte böyle bir halk, böyle bir topluluk kolay kolay pes etmezler. Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih kim gelirse gelsin Karabağ çok güçlü. Karabağ ruhuyla, mücadelesiyle ve bütün bedeniyle, bütün tribünleriyle bu karşılaşmanın ortağıdır. Onu da söyleyeyim buradan bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin kardeş ülkeniz Türkiye'nin de bütün sevgilerini, selamlarını, başarı dileklerini iletiyoruz sizlere sevgili Azerbaycan'a, Karabağ, Karabağ bölgesine. Evet sevgili seyirciler, program bu akşam da bitti. Önümüzdeki hafta cumartesi akşamı tekrar sizlerle birlikte olacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Galatasaray'ımıza, Karabağ'ımıza, Fenerbahçe'mize ve tabii ki Samsunspor'umuza Avrupa Kupalarında yürekten başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.